Paşam. Nasılsın, iyi misin?
İyiyim.
Rahat mısın?
Rahatım. Hemen uyurum ben.
Ne oluyor orada? Çanta gitti Özcan. Hadi koş. Koş. Dur. Dur kaçma. Gel buraya. Esat ben ne yaparım şimdi? Yetimin parası gitti. Ameliyat parası gitti.
Son günlerde hep uyuyor. Yemek bile yediremiyoruz artık.
Çok zayıflamış paşam.
Onu hastaneye götüreceksin değil mi Özcan? Oğlum ameliyat olacak değil mi?
İyileşecek benim aslanım. Ağlama paşam. Anne.
Ah evladım, hep böyle. 2 dakika gözlerini açık tutuyor. Ondan sonra ağlaya ağlaya uyuyor.
Allah'ım ben ne yapacağım? Keşke devlet hastanesine götürseydim. Ah benim yetimim. Ah. Efendim yenge. Doktor mu? Tamam. Ben gidiyorum yanına.
Önce telefon mu etsem acaba? Nereden bulacağım şimdi telefonu? En doğrusu evine gitmek. İnşallah adamcağızın durumu iyidir.
Bakar mısınız? Bu arkadaş burada mı oturuyor acaba?
Ha burada ikinci katta oturuyor.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Allah razı olsun.
Amca. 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 Amca.
Anne görüyor musun? Amcasını sayıklıyor.
Ah yavrum, kıyamam ben ona.
Amca.
Babasına benziyor ya. Belki ondandır. Amca. Özcan nerede kaldı? Ah oğlum, nerede kaldın? Amca.
Geldim. Anca geldim anne. Paşam nasıl?
Seni sayıklıyor.
Amca.
Ne oldu? Doktorla görüşebildin mi?
Görüştüm, görüştüm. Birazdan tahliller için alacaklar benim paşamı.
Seçil'in geldiğimizden haberi var mı?
Var anne. İzin almış bugün işten. Birazdan gelir.
İşte burası. Hadi bakalım. Bismillah.
Buyurun.
İyi günler kızım. Burası Özcan Gündoğan'ın evi değil mi?
Evet.
Siz nesi oluyorsunuz Özcan kardeşimin?
Eşiyim. Bir sorun mu var? Siz kimsiniz?
Yok yok, bir sorun yok. Yani Özcan kardeşimin sağlığı dışında bir sorun yok.
Sağlığı mı?
Nasıl bari, iyi mi? Ya hanım da ben de çok korktuk onun için. İyi değil mi?
Nerede şu anda kızım?
Hastanede.
Ama iyi değil mi?
Bakın kim olduğunuzu bilmiyorum. Ne söylemeye çalıştığınızı da anlamış değilim. Evet, Özcan hastanede ama hasta olan o değil, yeğeni.
Öyle mi? Demek ki çantasında amcasının ya da dayısının kartı varmış.
Dediklerinizden hiçbir şey anlamıyorum.
Ben bunu getirmek için gelmiştim kızım.
Bu Özcan'ın çantası.
Ben de onu diyorum ya kızım.
Sizde ne arıyor bu çanta?
Ben Özcan'ı ya da yeğenini bulduğumda bu çanta yanındaydı kızım. Bir tane bile eksik değil. Ben harama el uzatmam.
Beni bir dakika bekler misiniz?
Beklerim elbette kızım. Tamam.
Kusura bakmayın.
Tamam.
Ah be oğlum, niye uzun sürdü bu tahliller?
Annem, merak etme, birazdan biter. Doktorlar tamamen araştırmaya sokuyorlar.
Ah be oğlum, iyi olsun da.
Olacak anneciğim. Daha onunla bilek güreşi yapacağız. Yeneceğim onu.
İnşallah, inşallah.
Efendim Seçil. Koray'ın tahlillerini yapıyorlar, biz de bekliyoruz.
Kore'ye getiriyorlar Özcan. Gel de bir yardım et. Seni sayıklıyor amca amca diye.
Seçil, ben kapatıyorum, daha sonra ararım seni, tamam mı? Hadi gidelim.
Kurban olduğum Allah. Sen yardımcısı ol benim yavrumun.
Özcan'la konuşamadım. Beraber hastaneye gidelim mi?
İyi olur. Ben de yeğenini görmüş olurum kızım.
Hadi, buyurun.
Ha işte burada. Burada.
Yok canım, o değil.
Değil mi? Ya o canım o. Ya nasıl değil o işte o.
Hayır canım, 205 numaralı odada.
Allah Allah. Tövbe tövbe.
La ilahe illa ente sübhaneke inni kuntu minez zalim. La ilahe illa ente sübhaneke inni kuntu minez zalim. La ilahe illa ente sübhaneke inni kuntu minez.
Anneciğim, hoş geldiniz.
Aa, hoş bulduk kızım.
Çok büyük geçmiş olsun.
Sağ ol yavrum.
Nurhan'ım, çok geçmiş olsun. Nasıl paşam?
İyi değil.
Hiç üzülme, iyileşecek. Özcan nerede anneciğim?
Arkadaşı Esat var ya, o gelecekti. Aşağıya indi. Karşılaşmadınız mı?
Yok. Ben bir aşağılara bakayım.
Olur yavrum.
Nuran, üzülme, iyileşecek.
İnşallah.
Hadi gidelim.
Geçmiş olsun.
Sağ olun.
Sağ olun. Bu kim ki Nuran?
Ben de ilk defa görüyorum.
Hayır olsun inşallah. La ilahe illa ente sübhaneke inni kuntu minez zalimin.
Esat, Özcan nerede?
Karşıda parkta uyuyor.
Yürüyün gidelim Osman amca.
Allah Allah. Ben bu işten bir şey anlamadım kızım.
Anlarsın Osman amca. Hadi gel gidelim. Gel. Özcan. Özcan.
Özcan.
Özcan.
Kardeşim.
Özcan.
Seçil.
Esat? Anlattın mı Seçil'e?
Neyi anlattım Özcan?
Seçil parayı çaldırdı. Ama sonra polise haber verdik. Allah'ın yardımıyla bulacaklar parayı.
Özcan.
Vallahi nasıl olduğunu anlamadım. Kaşla göz arasında
Özcan beni dinle.
yavrucak da paranın çalındığını duydu. O bile dua etti bulunsun diye.
Yetimin duası kabul olur Seçil. Bulunacak inşallah.
Özcan, yeter. Yetimin duası kabul oldu. Bak, çanta bize geri geldi.
Sen nereden buldun onu?
Onu da size Osman amca anlatacak.
Osman amca mı?
Merhaba evladım, ben Osman. Sabahleyin deniz kıyısında çalı çırpı toplamaya gitmiştim. Bir baktım yerde bir adam yatıyor. Yüzü bembeyaz, dudakları mosmor olmuştu. Ölecek zannettim. Sonra aldım, sırtladım, doğru eve götürdüm. Hanımla beraber doktor çağırdım. Çantaya bir taraftan sahip olmaya çalıştım. Bir taraftan onu iyileştirmeye çalıştık. Yahu sonra da baktık. Her sabah namazdan sonra deniz kıyısına giderim. Bir sürü şey çıkar yakmak için. Bir de ne göreyim, denizin kıyısında bir adam. Hemen koştum yanına. Öyle yüzüstü yatıyordu sabah ayazında. Bismillahirrahmanirrahim dedim. Oğlum diye seslendim. Çevirdim yüzünü, hiç tanıdık değil. İmdat diye bağırdım. Bir yardım eden yok mu diye. Nerede sabahın o saatinde kimse yok deniz kıyısında. Sırtladım hemen. Bir de ağır delikanlı. Çantası vardı, onu da unutmadım. Doğru eve götürdüm. Hemen içeri yatırdık teyzenle beraber. Dikkatli ol, hoppa. Oh, aman yavaş, yavaş uzat. Tam doktor çağırmaya gidiyordum ki bahçede unuttuğum çantasını fark ettim. Elvan, Elvan.
Efendim?
Gel. Ya şu çantayı alıver. İçerideki adamın çantası. Kim bilir ne var içinde.
Tamam, ben alıyorum içeri. Sen geç kalma.
Tamam.
Oldu hadi, geç kalma.
Burada bir çanta dolusu para var.
Hayır olsun inşallah.
Köyden doğru otobüse bindim. Attım kendimi koskoca İstanbul'a. Bir elimde çanta, bir elimde senin kartın. Allah'tan adres var. Hanım kızımı buldum. Şimdi de yanınızdayım. Rabbime bin şükür olsun ki emaneti sağ salim doğru yere getirdim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.